Herkese merhabalar. Kocaeli Başiskele Yeşilyurt Aşkar Gold sitesinde asansörlü kiralık üç artı bir arakat dairemiz. Dairemizin girişi girdikten sonra karşı kapıda e, giriyoruz. Bir adet salonumuz var. Salon alanımız burası. Dairemiz tam güney cephe. Burada bir adet balkonumuz mevcut. Camla kapatılmış otopark alanı. Arakat güzel daire, temiz daire. Giriyoruz. Burada bir adet güzel kare şeklinde mutfağımız var. Mutfak dolabı alanımız, ankastre set. Burada bir adet normal klozet tuvaletimiz mevcut. Burada da çocuk odamız var. Genel banyo tuvaletimiz bu alanda. Yatak odamız, yatak odası bölümü. Burası da üçüncü odamız. Daire güney cephe, zaten güneş yere vuruyor. Burada da küçük bir adet daha balkonumuz var. Buradan da deniz manzaramız var. Kısmi de olsa. Şöyle bir manzaramız mevcut. Kiralık ara kat üç artı bir güzel daire, asansörlü, iki bloklu site. Detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz.